Oruç ne zaman başlar, ne zaman biter? Orucun başlaması imsak iledir. Yani fecir vaktinin doğmasıyla. Yani bizim anladığımız manada sabah namazı vaktinin girmesiyle başlar, akşam güneşin batımı yani akşam namazı vaktinin girmesiyle biter. Onun için sabah namazı vaktine kadar yiyip içmek serbesttir. Şöyle bir soru sorulur bize. Efendim ben akşamdan niyet etmiştim yatacağımda. Sonra gece kalktım, sahur yapabilir miyim? Elbette. Sahur yapmak imsak vaktine kadar. Yiyip içmek hiçbir sakıncası yoktur. Önemli olan sabah namazı vaktinin girmesiyle orucun başlaması ve akşam namazı vaktinin girmesiyle de orucun bitmesi esastır. Bu konuda değişik fikirlere ve düşüncelere fazla kafamızı yormayalım ve farklı düşünceler varsa bizi bu konuda sıkıntıya sokmasın. Biz takvime bakacağız. İmsak vakti dediğimiz, sabah namazı vakti dediğimiz vakitle orucumuza başlayacağız ve inşallah akşam namazı vaktinin girişiyle de orucumuzu bitireceğiz.